Yeter be kardeşim. Sürekli dayatma, sürekli baskı. İnsanlar hayatından bezdi yahu. Yeter artık.
Haklısınız paşam. Devir artık eski devir değil. Baskıcı yönetimin önüne geçip modernleşmeliyiz. Halkın siyasete katılımını sağlayarak daha özgür bir toplum yaratmalıyız.
Sultan Abdülhamit yüzünden koskoca Osmanlı İmparatorluğu zayıfladı. Gücünü kaybetti. Ve modern dünyanın çok gerisinde kaldı. Yok ebesinin ama arkadaşlar biraz abartmıyor musunuz? Tamam, biraz baskıcı uygulamalar ve özgürlüklerin kısıtlandığı bir yönetim ile modernleşmemizin önü kapanıyor olabilir. Ama yine de canım paşam, amadan sonra söylenen her kelime anlamsızdır. Baskıcı ve özgürlükleri kısıtlıyor mu? Ben ona bakarım. Gerekirse İngilizlerin desteğiyle bile olsa Abdülhamit tahttan inecek.
İşte bu olmadı paşam. İç meselelerimize yabancı devletleri karıştırmanın ne anlamı var?
Doğru söylüyor. Bugün o kapıyı aralarsak yarın önüne gelen devlet işlerimize burnunu sokar. Şey, ben gerekirse dedim canım. İnşallah gerekmez de biz kendimiz hallederiz.
Bu riskli bir iş. Hem sultanın yanında olanlar hem de halkın büyük bir kısmı karşı çıkacaktır.
Haklısın ama yapacak bir şey yok. Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşmesi ve halkın yönetimde söz sahibi olması için Abdülhamit'in tahttan inmesi ve meşrutiyetin ilan edilmesi şart.
Peki ne zaman harekete geçeceğiz?
En uygun zamanı beklemeliyiz. Sultanın güçsüz olduğu bir anda son darbeyi indireceğiz. Ulan tarihin gördüğü en karmaşık dönemde tahta çıkıp devleti uçurumun kenarından güç bela çevirdim. Modernleşelim diye kendimi yırttım. Adamlar hala beni tahtımdan etme peşinde.
Sultanım, sizin gibi iradesi kuvvetli, zeki ve güçlü bir padişahın üzerinde söz sahibi olup kukla gibi kullanamadılar ya, zorlarına gitti herhalde. Gücü ellerine almak için direniyorlar.
İstedikleri kadar dirensinler. Yine de meşrutiyet ilan edilmeyecek. Bunlar kendi işlerinde bile anlaşamayıp zaman zaman bölünmeler yaşıyorlar. Bu kafayla bir de devlet mi yönetecekler?
Haklısınız sultanım. Aldığımız duyumlara göre bazı İttihatçılar İngiliz destekli darbe girişimi niyetindelermiş. Bir kısım İttihatçılar da yabancı devletlerin iç işlerimize karışmasından rahatsız oldukları için bu fikre sıcak bakmıyorlar. Bunların daha kendilerinden haberi yok.
İşte bu karşı çıkanlar her ne kadar yanlış yolda olsalar da vatanını seven insanlardır.
Yapmayın efendim. Vatanı seven bir insan sizin gibi kudretli bir padişah karşısında ayaklanma başlatıp diğer devletlere karşı olan itibarımızı zedeler mi? Bunların yaptığı düpedüz hainlik. Asın gitsin.
Oldu paşam. Başka emrin var mı? Ortalık zaten karışık. Öfkeyle hareket edip iyice alevlendirmeye gerek yok. Mantıklı düşünüp en doğru adımları atmalıyız.
Bu böyle olmayacak. Askeri gücümüzü arttırmalıyız. Daha fazla adam, daha fazla silah lazım.
Silah ve adam mı? Ulan koskoca padişahın gücüne nasıl ulaşalım? Adamın elinde ordu var. Biz burada gücü değil, fikri ve özgürlüğü temsil ediyoruz. Silah gücüyle Abdülhamit'le baş edemeyiz.
İyi hoş diyorsun da sözde isyanlarla halkı gaza getirip sultana geri adım attıracaktık. Ama adam bana mısın demiyor. Nereye gidersek tepemize çöküyor.
Belki de direkt saldırmak yerine onun zayıf noktasını bulmalıyız. Halkın gözündeki itibarını zedeleyip gerekirse iftira atarak onu alt edebiliriz.
Lan adam o kadar yıldır iktidarda. Halk ona güveniyor. Atacağımız iftiralara kim inanır?
E inanmasınlar, güvenleri sarsılsa bile yeter oğlum. Din üzerinden birkaç iftira atsak milletin gözü döner. Doğruluğunu araştırma gereği bile duymadan payitahta yürürler.
Vay vay vay. Bugün de ne bereketliymiş ya. Topla topla bitmiyorlar. Alın bunları da çabuk.
A- aman efendim, biz de devletimizin birliği ve bütünlüğünü korumak için toplanmıştık.
Devletin birliğini ve bütünlüğünü padişaha karşı gelip isyan ederek mi koruyorsun p***ink?
İsyan değil yahu, bizim yaptığımız daha çok şey, şey nasıl desem, eleştiri.
Koskoca Sultan Abdülhamit Han Hazretlerini eleştirmek size mi kaldı? Bre gafil. Alın bunları.
Efendim, isyanları başarıyla bastırdık. Ama bu süreçte askeri ve ekonomik anlamda büyük darbe yedik. Halkın memnuniyetsizliğini gidermezsek yeni olaylar patlak verebilir.
Devletin güvenliği için ne gerekiyorsa yapacağız. Sanayi ve tarımın gelişmesi için yatırımlar yapıp halkın refah seviyesini yükselteceğiz. Yeni okullar ve medreseler kurarak insanların eğitim seviyesini en üst düzeye çıkaracağız. Böylece çirkin iftiralarla vatansever halkımı kandıramayacaklar. İç meseleleri çözdük. Tam rahat bir nefes alacağız derken bu sefer de Trablusgarp Savaşı patlak verdi. Bu İtalyanlara Osmanlı tokadını indirip hadlerini en ağır şekilde bildirmek şart oldu.
Felaketler üst üste geliyor efendim. Zayıflığımızı fırsat bilen Balkan devletleri Rusların da desteğini arkalarına alarak bize karşı bağımsızlık mücadelesine giriştiler.
Zayıf olduğumuz falan yok. Senelerdir bu tür olası saldırılara karşı hazırlığımızı yaptık. Avrupa kaynayan bir kazan gibi yakında taşmaya başlayacak. O zamana kadar kendimizi koruyalım yeter.
E, efendim, olasılıklara göre hareket edip işimizi şansa bırakamayız.
Şansa bıraktığımız falan yok evladım. Yakında herkes birbirine girdiğinde biz yerimizi en sağlam şekilde alacağız. İşte o gün bu tür tehlikeler yerini büyük fırsatlara bırakacak.
İleri görüşlülüğünüze hayran kalmamak elde değil.
Ulan ne olduğunu bile anlamadım. Bir anda herkes birbirine girdi. Şimdi ne yapacağız?
Sıçtık oğlum. Ruslar kaynak sıkıntısı, açlık ve isyan çemberinde tükeniyorken Almanlara karşı daha fazla direnemezler. Doğuda bir tehdidi kalmayan Almanlar bütün gücünü batıya çevirir.
E, Osmanlı'dan yardım mı istesek? Savaşa girmediler. Bari Rusya'ya yardım göndermemiz için Boğaz'dan geçmemize müsaade etsinler.
Bu benim aklıma gelmedi mi sanıyorsun? Ama gel de bunu Abdülhamit'e anlat. Adam kartlarını öyle bir oynuyor ki dost desen dost değil, düşman desen düşman değil. Ne yapacağımı şaşırdım.
Şaşırılacak bir şey yok. Eğer Boğaz'dan geçmemize müsaade etmezlerse düşmanımızdır.
Doğru söylüyorsun. Bu durum hoşuma gitmese de Osmanlı'yı yanımıza çekmek şart oldu.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Savaşı kaybetmektense Abdülhamit'le dost olmak bizim için daha mantıklı olacaktır.
Sayın Abdülhamit, sizinle önemli bir meselede görüşmek için buradayım. Büyük savaşta Almanya'ya karşı birlikte hareket etmemiz dünyanın geleceği için en hayırlısı olacaktır.
Sen çıkar hele o ağzındaki baklayı. Dünyanın geleceğini falan boş ver. Sen menfaatin olmasa kuyruğunu kıstırıp buraya kadar gelmezdin.
Şey, aslında Ruslara yardım için giden gemileri boğazdan geçirirseniz hiç fena olmaz.
Geçiririz geçirmesine de bizim de durumlar biraz karışık be. Sıkıntıdayız. Kime destek vereceğimizi şaşırmış durumdayız.
Ya sen benim elimi bir sık, derdin tasan kalmayacak. Askeri malzeme, mali kaynaklar, lojistik destekler, daha neler neler. Huzur yağdıracağız size.
Bak şimdi kafa karışıklığım geçti. Madem yardıma ihtiyacınız var, o zaman bizde yardım isteyeni geri çevirmek olmaz.
Abdülhamit Bey, anlayışınız için çok teşekkürler. Bu iyiliğinizi unutmayacağız. Efendim, paşalarımızın Almanya konusundaki ısrarına rağmen neden İngiltere ve Fransa'ya destek vermeyi tercih ettiniz? Boğaz'dan geçmelerine müsaade ederek resmen taraf olduk.
Paşalar gerizekalıysa ben ne yapayım evladım? İkisi de kara devleti olan Almanya ve Avusturya ile ortaklık kuracağımıza denizlerde kuvvetli olan İngiliz ve Fransızlarla birlik oluruz daha iyi.
Haklısınız. Ben hiç bu açıdan düşünmemiştim. Siz bütün bunları hangi ara düşünüyorsunuz anlamadım gitti.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu sanıyorsun evladım? Ben devleti bunca senedir ayakta tutmak için hem içeride hem dışarıda ne savaşlar verdim bilmez misin? Şimdiki hedefim de ölmeden önce temelini sağlamlaştırıp benden sonra yüzyıllar boyu ayakta kalmasını sağlamak.
Allah gecinden versin efendim. Sizden sonra on sene bile dayanamayız.
Dayanırsınız evladım, dayanırsınız. Şu Cihan Harbi'nden alnımızın akıyla bir çıkalım. Evelallah Osmanlı Devleti'nin sırtı daha yere gelmez.
Herkesi kendiniz gibi sanmayın efendim. Tek adam rejimiyle devam edersek bugünü kurtarırız belki ama yarınlarımız hep tehlikede olur.